Ha, kendileri yiyip içip de osura osura yatmasınlar.
Son zamanlarda erken seçim tartışmaları var. Olmalı mı olmamalı mı şeklinde.
Olmalı olmalı, yeter artık, buraya kadar geldik. Her gün zam koyuyor anam. Yiyorlar içiyorlar, osur osur onlar da oturuyorlar. Paraları alıyorlar tıkır tıkır tıkır. Atatürk bu Türkiye haritasını çizmeseydi, tamam mı? Tayyip'i anası doğuramazdı.
Abla ben 5-6 ay kaldım Gebze'de. Yanlış anlamayın, şu mikrofona söylüyorum.
He, he,
Asgari ücretle iki arkadaş beraber kaldık.
he.
Allah'a şükürler olsun geçindik. Ama şu anda halen de geçiniyoruz da.
Ha, aferin oğlum, sen maşallah asgari ücretle iyi geçiniyor musun?
Zam yapsalar.
Sırtın kalın.
Evet, evet.
Yürü lan yürü. Çakal yürü.
Gel sakin ol.
Yürü.
Tamam, sakin olun.
Çakal, ben geçindim geçindim. O baba bir tek başına bir kişi geçinebilir mi? Ev kirası verir mi? Utanmaz. Mondofon ineğine dönmüşüm. Şey neydi o? Soylu. Süleyman Soylu da soyadını değiştirsin. Ona layık değil. Bunu da bilin. 1200 odanın içinde tavşan kaçı da zıdut oynuyorlar. Ekmek elden su elden yiyorlar içiyorlar. Osur osura yatıyorlar. Millet de ev kiraları 3 milyara çıkarmışlar utanmadan. Onlar kaç kuruş ev kirası veriyor? Yemek parası veriyorlar mı o 1200 odanın içinde? Allah'tan korksunlar Allahsızlar. Soylu nerelerdesin Soylu? Değiştir soyadını yavrum, değiştir.